Yani geçmişte olanlar beni hiç ilgilendirmiyor.
Ah eyvallah. Vallahi ben de biraz rahatladım yani. İyi oldu.
Evet. Zaten şu anda önemli olan Neziş.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Evet. Ve biz evlendikten sonra da arkadaş kalabilirsiniz.
Sağ ol ya. Çok tatlısın.
Yani öyle aranızda da doğru düzgün bir şey geçmemiş sonuçta.
Yani çok kısa çıktı.
Evet biliyorum.
Sonra da zaten hemen beni aldattı mal. Önemli bir şey değil. Çocukluk şeyiz.
Aldattı mı?
Yani şöyle bir şey oldu. Ben bir 3 hafta falan babamla tatile gitmek durumunda kaldım. Yani mecburen biraz. Sonra bir döndüm ki <laughs> en yakın arkadaşımla falan gibi bir durum ama... Yani sonuçta küçük olduğumuz için de çok da... <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Ben doğru mu duyuyorum?
Ne duydun?
Ben seni aldattım mı yani?
Aldatmadın mı? <laughs>
Ha, gerizekalı. Daha yeni çıkmaya başlamışız. Bir ara verelim deyip gitmedin mi? Nereye gittin sen artık?
Ben biraz mecburdum çünkü <laughs> 16 yaşında olduğum için bir hür iradem yoktu babamla. <laughs> Tatile gitmek durumundaydım. Sen de ne yaptın Melis'e yumulmuş gibi bir durum oldu orada.
Ya ara verelim dedin, ara.
Yani çünkü o kadar çok söylendi ki bu. Ben de herhalde o sinirle bir şey uydurmuşum. Yoksa ben yani sonuç olarak neden ara vermek isteyeyim? Zaten kaç haftadır birlikteyiz. Neyse.
E tamam işte onu diyorum. Biz o arada ayrıydık yani değil mi?